Merhaba, Quantum Spirits kanalına hoş geldin. Finansal Bolluk serimizin yirminci gününde birlikteyiz. Artık sona yaklaşıyoruz ve bugün enerjimizi yükseltmeye, bedenimizdeki yaşam akışını hissetmeye ve bu akışı bolluğa yönlendirmeye odaklanıyoruz. Hazırsan yüksek frekansta bir gün için derin bir nefes al ve bu sesli yolculukta bana katıl. Bugünün teması enerjiyi yükseltmek. Bugün beden, zihin ve ruh üçlüsünü aynı hizaya getirerek bolluk titreşimini güçlendireceğiz. Çünkü enerji her şeydir ve enerjinin yönü bizim niyetimizle belirlenir. Günün uygulaması. Dans et, doğada yürü, yüksek frekanslı müzik dinle. Nasıl yapılır? Gün içinde en az on dakika kendine ayır. Bir dans listesi aç ve kalbinin ritmini takip ederek hareket et. Bu kontrollü bir koreografi değil, içinden geldiği gibi ruhunun dansı. Eğer dışarı çıkabiliyorsan doğada yürü. Ağaçların arasından geç, rüzgarı yüzünde hisset, kuşların sesine kulak ver. Ve mutlaka seni pozitif hissettiren yüksek frekanslı müzikler dinle. dört yüz otuz iki hertz, beş yüz yirmi sekiz hertz gibi frekanslar bu konuda mucizeler yaratır. Amaç, bu uygulama enerjini tazeler, seni bugüne ana getirir. Bilinçaltına şu mesajı verir. Ben yaşamı seçiyorum, ben akıştayım. Ve işte o anda bolluk enerjisi seninle hizalanmaya başlar. Günün ritüeli, bolluk dansı. Nasıl yapılır? Rahat bir kıyafet giy. İstersen tütsü ya da mum yakarak ortamını hazırlayabilirsin. Yavaşça müziği aç ve gözlerini kapatarak içinden yaşam enerjimle bolluk yaratırım olumlamasını tekrarlarken hareket etmeye başla. Ritmik şekilde ellerini havaya kaldır, bedenini özgürce salla, ayaklarını yere güçlü bir şekilde bastığını hisset. Kendine izin ver. Hiçbir şey düşünme. Bedenindeki enerjinin yükseldiğini hisset. İşte bu, saf yaratım anıdır. Amaç, ritmik hareketler ve sesin birleşimi bedenindeki tıkanıklıkları çözer. Bolluğa giden yolların açılmasına yardım eder. Sen frekansını ne kadar yüksek tutarsan, o kadar güçlü çekim yaratırsın. Günün olumlaması şu şekilde. Şimdi birlikte bu cümleyi yüksek sesle söyleyelim. Yaşam enerjimle bolluk yaratırım. Bir kez daha. Yaşam enerjimle bolluk yaratırım. Ve son kez, bu kez hissederek, yaşam enerjimle bolluk yaratırım. İçinde bir şeylerin titreştiğini hissediyorsan, işte orası bollukla bağlantıya geçtiğin yer. Günün enerjisi ve tavsiyeler. Bugün enerjisel bir dönüşüm günü. İçeride ne varsa dışarıya o yansıyor. Kendini ne kadar canlı, neşeli ve hareketli hissedersen, para enerjisi de o kadar hızlı akar. Tavsiyem şu. Ciddiyeti bırak. Bir çocuk gibi oyna, eğlen, şarkı söyle, dans et. Çünkü bolluk oyun alanını seven bir enerjidir. Kendine benim enerjimi ne yükseltir sorusunu sor. Ve cevabı duyduğunda hemen yap. Günün özeti ve mesajı. Bugünün mesajı şu: enerji her şeydir. Senin frekansın hayatına giren her şeyi belirler. Ve en güçlü enerji senin neşendir. Ne kadar neşelenirsen o kadar bolluk çekersin. O yüzden bugün kendine en büyük hediyeyi ver, harekete geç, enerjini yükselt ve yaşamla dans et. Yarın serimizin son günü olacak. Ama unutma, bu yirmi bir gün boyunca biriktirdiğin her şey seninle kalacak. Yarın yirmi birinci ve son günde tekrar görüşmek üzere. Ve lütfen bu yolculuk sana iyi geldiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. Senin enerjin bu alanı büyütüyor. Şimdi hayatla dans etme zamanı.